İyi günler, Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Konya'nın Ereğli ilçesinde tırla minibüsün çarpışması sonucu 10 kişi öldü, 4 kişi yaralandı. Güvenlik güçlerinin kaza yerindeki incelemeleri sürüyor. Genelkurmay Başkanlığı, Hakkari'nin Dağlıca bölgesinde tespit edilen 8-10 kişilik terörist grubunun savaş uçaklarıyla düzenlenen hava operasyonu sonucunda etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Hükümet, terörle mücadelede etkinliğin artırılması amacıyla terör örgütlerinin kanlı eylemlerinde kullandıkları el yapımı patlayıcıların yapımında kullanılan malzemelere yönelik sıkı bir gözetim ve denetim getirilmesi için çalışma başlattı. Başbakan Binali Yıldırım, belirlenen tedbirleri hayata geçirecek kurumlara gerekli çalışmaları tamamlamaları konusunda talimat verdi. Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek yaptığı açıklamada bu yılın ilk çeyreğine ilişkin büyüme rakamlarını değerlendirdi. Türkiye ekonomisinin yılın ilk çeyreğinde geçen yılın aynı çeyreğine göre %4,8 büyüdüğünü hatırlatan Şimşek, mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış vergilerle gayri safi yurt içi hasıla büyümesinin bir önceki çeyreğe göre %0,8 olarak gerçekleştiğini belirtti. Maliye Bakanı Naci Ağbal, yılın ilk çeyreğine ilişkin büyüme rakamlarını değerlendirdi. Ağbal, bu performans bölgemizde artan jeopolitik gerginliklere, dış ticaretteki sorunlara ve küresel finansal piyasalardaki dalgalanmaya rağmen elde edilmiştir. İlk çeyrekte büyüme 5,9 puanlık katkıyla nihai iç talep kaynaklı olmuştur. Net ticaretse son dönemde yaşanan sorunlara bağlı olarak büyümeye eksi 1,5 puan katkıda bulunmuştur. Önümüzdeki dönemde de ekonominin büyüme performansını geliştirecek ve özellikle yatırımları destekleyecek reform niteliğindeki gerekli düzenlemeleri hayata geçireceğiz dedi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, 152 milletvekiline yargı yolu açıldı. 117 dosyayı ilgili savcılıklara gönderdik dedi. 117 dosya ile ilgili 152 vekile yargı yolu açılmış oldu. Almanya Başbakanı Angela Merkel, Çin Başbakanı Li Keqiang'ın davetiyle 12-14 Haziran günlerinde Çin'i ziyaret edecek. Bu ziyaretle birlikte Merkel görevi süresince 9. kez Çin'i ziyaret etmiş olacak. Merkel, Çin ziyareti sırasında Li Keqiang'la birlikte 4. Çin-Almanya hükümetler arası müzakerelerine başkanlık edecek. Merkel ayrıca Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping ve Çin Ulusal Halk Meclisi Daimi Komitesi Başkanı Zhang Dejiang'la görüşmeler yapacak.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Tel Aviv'de meydana gelen saldırıyı kınadı. Kenya hükümeti tüm ülkelerin ikili anlaşmalar ve Güney Çin Denizi tarafları eylem deklarasyonu uyarınca müzakere yoluyla anlaşmazlıkları barışçı şekilde çözmeleri çağrısında bulundu. Kenya hükümetinin Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku'nun 298. maddesine göre Çin'in yaptığı açıklamaya saygı gösterdiği belirtildi. Kenya hükümetinden yapılan açıklamada uluslararası toplumun yapıcı rol oynamaya devam ederek bölge ülkelerinin barış ve istikrarı koruma çabalarına destek verilmesi istendi. Avrupa Birliği Komisyonu Uluslararası Kültürel İlişkiler Stratejisini ortaya koydu. Söz konusu stratejide Avrupa Birliği ile ortak ülkeler arasındaki ilişkilerin pekiştirilmesi amacıyla kültürel işbirliğinin Avrupa Birliği'nin dış politikasının çekirdeği olarak görülmesi gerektiği belirtildi. Filipinler'de Cumhurbaşkanlığı görevine başlayacak olan Rodrigo Duterte'nin bir an önce Çin'le diyalog kurması ve iki ülke arasında anlaşmazlık konusu olan Güney Çin Denizi meselesini müzakere yoluyla çözmesi bekleniyor. Filipinler Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Deniz İşleri Merkezi eski Genel Sekreteri Alberto Encomienda, yeni Filipinler hükümetinin tahkim davasının sonucunu beklememesi gerektiğini, hatta davayı iptal etmenin dahi düşünülebileceğini kaydetti ve davayı iptal etmenin Filipinlerin çıkarına olduğunu vurguladı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Suudi Arabistan'ın ortaya koyduğu Arap Barış önerisinde herhangi bir değişiklik yapılması gerekmediğine işaret ederek, Filistin ve İsrail'in bağımsız ülke statülerini tanıyan iki devlet planını desteklediklerini açıkladı. Çin hükümetinin çıkardığı 3 milyar renminbi tutarında 3 yıl vadeli devlet tahvili dün Londra borsasında alıcılarla buluştu. Küresel koordinatörü Çin Bankası olan devlet tahvili, Çin'in yurt dışında çıkardığı ilk devlet tahvili konumunda. Rusya Başsavcısı Yuri Çayka, 3500 Rus vatandaşının Orta Doğu'da terör örgütlerine katıldığını açıkladı. Çin Halk Bankası ile Amerika Merkez Bankası Fed arasında Amerika'da renminbi bazlı işlemler yapılması ile ilgili işbirliği muhtırası imzalandı. Çin Halk Bankası yaptığı açıklamada renminbi nitelikli yabancı kurumsal yatırımcı pilot bölgelerine Amerika'nın da dahil edildiğini ve Amerika'ya 250 milyar renminbi kota sağlanacağını duyurdu.
Radyo Mega Spor.
Spor Toto Basketbol Ligi playoff finalinin 4. maçında Fenerbahçe Anadolu Efes'i 101-79 yendi ve seride 3-1 öne geçti. Serinin 5. maçı yarın Abdi İpekçi Spor Salonu'nda yapılacak. Karşılaşma saat 18'de başlayacak. Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, Euro 2016 D grubunda yer alan Türk milli takımına ilişkin A milli takımımıza inanıyor ve güveniyoruz dedi.
Radyo Mega Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz genelinin parçalı yer yer çok bulutlu, Batı Akdeniz, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyi ile Afyonkarahisar, Konya, Adana, Mersin, Osmaniye, Hatay, Karabük ve Kastamonu çevrelerinin sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışı geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı ülkemiz genelinde artıyor. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.